Arkadaşlar merhaba. Bugün Ankara Oto Pazarı'nda 800 bin liraya satılan tüm arabaları sizler için çekeceğim şimdi arkadaşlar. 800 bin liraya hangi arabalar varmış, ne varmış hepsine bakalım. Kaça satıyorlar, neye veriyorlar 800 bin liralık arabaları görelim beyler. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu videoya bir yorum, bir beğeni, bir de hype puanı atmanız önemli. Akşamları 8.30'da YouTube'da canlı yayında ikinci el otomobil ilanlarını inceliyoruz. Sahibinden de yer alan. Siz de arkadaşlar katılabilirsiniz. Şimdi 800 bin liralık arabalar serisine başlayalım beyler. Arkadaşlar 800 bin liraya alınabilecek arabalar serisinde şurada bir tane Ford Focus C-Max görüyorum. Tamam mıdır? 2012 model demiş. 215.196 kilometredeymiş. 800 bin liraymış. 1.6 TDCi. Fiyatı kaç? Geleceğim, çekerim onları ben. Tamam. 570 bin lira. Bakın beyler. Selamun aleyküm. Çekebilir miyiz abi? Bakın beyler. Büyük aile arabaları içerisinde Ford C-Max. 800 bin lira diyor abi. 7 kişilik mi abi bu? 5 kişilik mi? Arka bagajı şey, bakın beyler. MPV sınıfının lideridir bu araba. Aa, elektrikli bagaj var. Gördünüz mü? Elektrikli bagajı da var arabanın. Bagaja bakın büyüklüğüne la. İçini göstermek istiyorum ben bunun. Büyük ailelerin vazgeçilmesi arkadaşlar bu araba MPV. Böyle kaynanayla yaşayan 5 çocuklu insanların arabası. Bakın göstereyim size içini de. MK3 ile aynı göğüse sahiptir arkadaşlar bu araba. Focus MK3 ile aynı göğüse sahip dediğim gibi. 215.196 kilometrede hız sabitleyicisi var. Ondan sonra büyük geniş bir görüş açısına sahip bu araba. Arka tarafının genişliğini göstereceğim. Bir de size arka diz mesafesini göstereceğim. Devasa bir arka diz mesafesi var bu. Önemli değil abi. Önemli değil. Ona rağmen şeyde bu. Beyler bakın, koltuk en arkada olmasına rağmen ne kadar şey var. Aha, arabanın içini görüyorsunuz. Cam tavanını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arabanın aydınlatma düğme şeyleri falan, ışıkları. 4 tane aydınlatma ışığı var. Yüksek jip gibi böyle. Bindiğin zaman içinde seni rahat ettirir arkadaşlar. Öyle bir araba diyeyim ben size. Bu arabaya da abi 800 boya değişen biliyor musun abi bunda?
Lokal boyalar var kenarında, değişen yok.
Değişen yokmuş. Lokal boyaları varmış kenarlarında arkadaşlar. 800 bin lira diyor. Aha, numarası da burada yazıyor. Bu numaradan bu arabayı aramak isteyen arkadaşlar arayabilir. 800 bin liraya alınabilecek arabalar serisinde çekiyoruz işte.
Arkadaşlar 800 bin liraya alınabilecek arabalar serisinde burada 795 bin liraya bir tane Volkswagen Passat var. Yani 800 bin lira diyebiliriz. 5 lira için mi şey yapacağız şimdi? 1.6 TDI beyler bu. Çay motor derler bunu arkadaşlar. Şu meşhur çay motor var ya, o işte 795 bin lira demiş. Sahibi kim acaba? Siz misiniz sahibi? Sahibi yok. Otomatik vitesmiş. DQ200 şanzıman çıkar bunun üstünden. Çift kavrama. 2013 modelmiş. Volkswagen Jetta. Kimde bu ya? Abi sende mi bu?
Yok beni değil, aşağıdaki.
Aşağıdakilerdeymiş. Patron! Bu kimde? Sizde mi bu? Jetta.
Evet abi.
Sizde. Boya değişen nedir bunda?
5 parça boya var.
Tamam.
Sol çamurluk, sağ çamurluk değişen.
5 parça boya var. Sağ sol çamurluk, sağ çamurluk değişen demiş arkadaşlar. 800 bin liraya, 795 bin liraya daha doğrusu. Kilometresi kaçta? 277.819 kilometrede arkadaşlar. Bu araba şöyle göstereyim. DQ200 şanzıman var dediğim gibi Jetta'da.
Araba çok güzel abi.
Eyvallah. Numarasını da şuradan göstereyim size beyler. Bu arabanın kaportasını da söyledi. Her şeyle ben çeke çeke gideyim beyler. Arkadaşlar burada bir tane Fiat Fiorino var. Başkan hızlıca, boya değişen nedir?
Boya değişen yok. Fabrikasyon çıkışlı.
Fabrikasyon çıkışlı çift sürgün bu.
Çift sürgü, tek kapak.
Tek kapak, boya değişen yok. 2000 XI 2024 model beyler araba.
Kendim çıkarttım.
Numarası burada, fiyat ne diyorsun?
810 lira. Senden gelene 800 lira.
800 diyor. 800 lira beyler. Hata, boya değişen hiçbir şey yok diyor. Bak içinde göstereyim size hemen arabanın. Fiat Fiorino beyler. Kilometresi kaçta? 46 binde. 46 bin kilometredeymiş arkadaşlar. 46 bin kilometrede diyor arkadaşlar. Bu arabaya tamamdır. Uno 70S. Kaç para diyoruz başkan buna?
Valla lastiklerini de verirsek sıfır lastik aldım. Bugün aldım daha sabah gelmeden evveli.
Bugün he.
160 lira.
160 lira diyor beyler Uno'ya.
Senden gelen.
Tamam. Uno'ya 160 bin lira diyor arkadaşlar.
Sorunsuzunu.
Muayene var mı? Tamamdır. Şimdi içini şöyle size göstereyim. Var mı bir sıkıntısı?
Yok, hiçbir şey yok.
Arabanın hiçbir şey yok. Her şey yeni abi.
Muayene. Şanzımanına kadar yeni yapıldı diyor. Tamamdır. Numarasını da burada çekiyorum arkadaşlar size. Aha arabanın numarası 97 model Uno 70 SX. Tek enjeksiyonu diyor. Aha biri burada Fiorino, Uno da burada. Hadi kolay gelsin. Beyler 800 bin lira oto pazarına burada bir tane Renault Megane 4 var. Canlı yayın değil abi. Bu bizimki video. Biz canlıcı değiliz.
Renault Megane 4 var. 2020 model Joy mu abi bu?
Joy abi.
Joy 1.3 TC diyor bak.
120 binde. 140 beygir.
140'lık arkadaşlar. Mercedes'te de bu motor var. Haberiniz olsun. Mercedes'te de aynı motoru kullandı Renault. Renault'un Mercedes'e verdiği motorlardan. Nissan. Bak bu motor var ya. Nissan, Renault, Mercedes. Üçü birlikte kullandılar arkadaşlar. Abi buna 830 bin lira diyormuş. 800'e verecek abi. Boya değişen nerelerde abi?
8'e bırakacağım. Değişen yok abi. Şunlar şu plastik zaten bu söktak oldu, boyandı.
Söktak oldu, boyandı, değişen.
Ha, değişen yok.
Hasar kaydı var mı abi?
Hasar kaydı var.
Ne kadar?
300 lira abi. 300 bin lira, 300 bin.
Bildiğimiz 300 lira. 300 bin lira ha.
He.
300 bin lira hasar. Ağır hasar mı abi?
Ağır hasar.
Ağır hasar kaydı var.
Normalde 1100 lira araba zaten piyasası.
Tamam. Tamam. Ağır hasar neyden aldı ki abi bu?
İşte ondan dolayı, şundan dolayı.
Ha şundan. Airbag açmış mı?
Ha şu işte ağır hasarı.
Bakayım abi.
Airbag açtığı için zaten.
He, şu kaza bu beyler. Tamam. Olay bu. Fotoğrafında gördü zaten herkes. 800 bin liraya da zaten vermezlerdi bu arabayı bu şekilde.
Normalde piyasası 1100 lira.
Tabi. 1100 lira piyasası var. İşte şöyle içini falan göstereyim ben size. Klima falan çalışıyor mu abi?
Her şey çalışıyor.
Her şeyi çalışıyor diyor.
Bakımı yeni yapıldı, yağ bakımları falan.
Bakımı falan yeni yapıldı. Şöyle bir içini de çekeyim abi ben. 121 bin 121.022 kilometrede arkadaşlar. Joy paket bu araba, gördüğünüz bu araba. Beyler bu şekilde alınabilir mi? İşte kendiniz ölçün, tartın, biçin. Kendiniz şey yapın, risk analizini yapın arkadaşlar. Fiyat risk analizini ona göre alacaksanız alın.
Sensör var ya bunun.
Bu arabaya da abi 800 bin lira düz diyor arkadaşlar. Ona göre yazdım diyor fiyatını da zaten. Fiyatı 1 milyon 100 bin lira bu arabanın satılığa çıkarsan diyor. Ben de diyor 800 bin lira diyorum kardeşim işte diyor. 300 bin lira eksik yazıyorum diyor. Alın size arabanın numarası falan burada. Burada durdurup bu arabayı arayabilirsiniz. Beyler 800 bin lira civarına alınabilecek arabalarda. Burada bir tane Polo var. Ben 800, 855 yazmış ama. Hani iyice onun altına şey 800 direkt 800 00 çok bulamam. Burada bir tane Polo var. Volkswagen Polo 1.4 Comfort Line demiş. 98 bin kilometrede arkadaşlar. Bu araba 855 bin lira fiyatı varmış. Son ne diyoruz buna? 840 diyor ama siz bir daha bir arayın. Çünkü 800'lük pazarına çekiyorum. Bir daha arayın, bir daha arayın. Her aramanızda arayın. Arkadaşlar yabancı değil zaten. Boya değişen nerelerde?
Abi bel altı boyası var. Harici hatasız.
Hasar kaydı ne kadar? 4000 lira sadece, 4138 lira diyor.
138. Küsuratını da söyleyelim.
Küsuratını da söyleyelim diyor arkadaşlar. Şöyle bakayım. Manuel vites değil mi?
Otomatik abi.
Otomatik mi?
7 ileri.
7 ileri DSG otomatik arkadaşlar. Bu araba
Sade benzinli. Tüp takılmamış.
tüp takılmamış, sadece benzinli. Bayağı temizmiş ama ha.
Sıfır ayarı Uğur abi.
Vallahi bayağı temizmiş araba ya. He, harbiden temiz. İçini falan da göstereyim size. Bak.
Arkadaşlar kilometresini de göstereyim size. 98.032 kilometrede arkadaşlar bu araba. DSG, DQ200 DSG var. Android ekranını arkadaş buraya taktırmış. Şöyle göstereyim size beyler. Kapı düğmeleri, müğmeleri, her şeyiyle araba bu şekilde 840 bin lira diyor. Ben 800 bin civarına çekiyorum ama görünce çektim. Siz arayın, görüşün, tartışın, şey yapın. Aha numarası da burada yazıyor beyler bu Polo'nun 1.4 konforttan hiç tüp takılmamış arabaya. İşte bu araba beyler. Tamam mıdır? Şimdi beyler 800 bin liraya alınabilecek arabalar serisinde selamünaleyküm. Bakın arkadaşlar. Burada bir tane BMW görüyorum ama acayip temiz duruyor la. Acayip güzel duruyor ha. Harbiden manyak duruyor araba. Vay yavrum vay. Süper duruyor la. 3.25 otomatik vites diyor arkadaşlar. 865 bin lira demiş. 820 bin liraya kadar veririm diyor bu arabayı bu adam. Ustam boya değişen nerelerde bunda? Boya değişen hiçbir şey yok mu? Kapıda bir tane lokal boyası var, onun içinde hiçbir şey yok. Beyler var ya. Belki de şu otopazarının bulabildiğim en temiz BMW'si.
Dikkat dikkat! 06 Denizli Van 9276 06 Denizli Van 9276 plakalı araç sahibi.
Vay yavrum vay vay. Bir bak la. Abo.
Lütfen aracınızı bulunduğu yerden kaldırın.
Derisi falan var ya, her şeyiyle araba tertemiz duruyor la.
Aksi takdirde jandarma tarafından cezai işlem uygulanacaktır.
Beyler benim gördüğüm hayatımdaki bu şeylerde en temiz BMW diyebilirim buna. Bundan daha temizini görmedim. Ciddi söylüyorum, görmedim. Hafızalı koltuk. Hakiki deri. Kilometresi kaçta ustam bunun? 186 bin orijinal mi acaba? Orijinal 186 bin kilometredeymiş arkadaşlar. Keşke görseydik. Bakın arkadaşlar şimdi bir bakın. Anam, araba ilk günkü gibi saklanmış aynı ha. Vallahi ilk günkü gibi saklanmış arkadaşlar araba. Benim gördüğüm en temiz BMW. Ciddi söylüyorum, bundan daha temizini görmedim. Motora bakacağım şimdi. Motora bakayım beyler. Buyur ustam anahtarında. Ben 800 bin otopazarına çekerken bunu gördüm. Son ne olur dedim. Kaza, darbe. Vay yavrum vay, kulelere bak.
Gördünüz mü? Ciddi söylüyorum, ben bundan daha temizini görmedim. Otopazarına gelmiş. Hani meraklısına dedikleri var ya, o araba bu araba işte beyler. Meraklısına neyse o araba bu araba. Alın arkadaşlar, numarası burada yazıyor. Bu BMW'yi aramak isterseniz numarası burada. Bu numaradan arayabilirsiniz. Arkadaşlar 800 bin lira otopazarına. Burada bir tane Dacia Sandero var. Düz Sandero bu. 1.0 SCE motorlu. Boya değişen yok değil mi ustam? Boya değişen hiçbir şey yok. Düz Sandero beyler. Şimdi 65 beygirlik SCE motor çıkar bundan. 2022 modelmiş Sandero. 30.000 kilometrede daha. Boya değişen hiçbir şey yok. Dümdüz 800 bin lira arkadaşlar bu araba. Şimdi bu araba şöyle bir araba, onu söyleyeyim size. Bu araba Taliant var ya, Renault Taliant var ya arkadaşlar. Onun hatchback olanıdır. Taliant sedan, bu da hatchback. Birebir aynı, benzer. Yalnız buna opsiyonel olarak bayiden çıkartırken şimdi göstereceğim, içinden gördüm. Multimedya ekranı takmışlar arkadaşlar. Tamam mıdır? Hiçbir şey yok. SC motor 65'lik. 3 silindirli atmosferik benzinli motor var bunun içinde. İçini göstereyim size. Arka camları kıvırmalı. 2022 model. Bu parayı alabileceğiniz en yeni modelli araba diyebilirim arkadaşlar. Bu araba için size bundan daha yeni modellisini hayatta bulamazsınız bu paraya zaten. 800 bin liraya. Bakın şimdi özelliklerini sayacağım arkadaşlar size bu arabada. Bak kardeşim, hız sabitleme var arabada. Hız limitleme var. Ayarlanabilir direksiyon var. Klima var. Multimedya ekranı var. Ön iki cam otomatiği var. Kol dayaması var. Manuel vites arkadaşlar bu araba. Yani A noktasından B noktasına kardeşim beni götürsün arabası bu araba. 2022 model Dacia Sandero bu. Taliant'ın hatchback dediğim gibi 800 bin lira düz diyor. Numarası da burada yazıyor arkadaşlar. Bu numaradan da istediğiniz gibi arayabilirsiniz bu arabayı. Tavanı falan da tertemiz duruyor ama ha. Sigara içilmemiş gibi bu arada. Araba tertemiz duruyor ha. Tavanı falan da. Gördünüz mü beyler? Her şeyiyle böyle gayet de temiz duruyor. Gayet de güzel duruyor. Eyvallah. Şimdi düz de 800 bin lira dedi sahibi arkadaşlar. Bizim kanala 55 bin lira da iyi pazarlık oldu ama ha. İyi düştü adam 55 bin lira bence. Tamam mıdır? Arkadaşlar alın size numarasını. Çektim ama numarasını. Dacia Sandero'yu bir daha göstereyim şöyle. Ondan sonra gideyim ben.
Arkadaşlar 800 bin lira otopazarına. Burada bir tane Volkswagen Jetta görüyorum. 1.6 Exclusive diyor. 2011 modelmiş, otomatik vites beyler. Yusuf, bunda boya değişen nedir kardeş?
Arka kapı, arka çamurluk boyalı. Solun şoför kapısı boyalı. Önüki çamurlukta lokal boyalı. Biri böyle. Sol çamurlukta böyle abi. Yani toplasan 4 parça boyası var.
Tamam. Şimdi değişen yok.
Kesinlikle yok abi.
180 bin kilometre orijinal diyor. 2011 model Exclusive en fullü arkadaşlar. Bu bakın nikelajlarını falan görüyorsunuz değil mi? Kapı çıtalarını falan, kapı tutacaklarındaki. Arka kapıdan başlayalım şimdi. Arka iç döşemesinden başlayayım size. 800 bin liraya alınacak arabalar serisinde beyler. Güzel.
Bu araba en dolusu zaten abi.
Tamam. Ah. Bakın kilometresi 180.570 kilometrede arkadaşlar. Bu arabanın şöyle göstereyim beyler size. DSG otomatik şanzımanı da var beyler. Şimdi buna ne diyorsun fiyat sen Yusuf?
Abi ben buna 830 lira diyorum.
İsmail abi nerede?
Baba. Onun müşterisi var abi.
Müşteri mi var?
Aynen.
Musa abi.
Baba.
Dümdüz. Beyler 800 bin lira bu araba, 830 diyor da şu Jetta'ya kaportası temiz, kilometresi yaşına göre normal arkadaşlar.
Pasta cilası, kuaförü her şeyi yap.
Pasta cilası, kuaförü her şeyi yapıldı diyor arkadaşlar. Jetta 1.6 102'lik bu.
Aynen.
102'lik. Aha numarasını da buradan çekiyorum beyler sizin için. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz. Araba bu işte arkadaşlar. Sizin için 800 bin liraya alınabilecek arabalar serisinde Jetta. Arkadaşlar buna kaç diyorduk? 800 bin lira otopazarına. Bir tane Fiat Egea görüyorum burada. 2020 model 1.3 Multijet. 138 bin kilometrede hatasız, sadece bir parça boyalı, eksper garantili demiş arkadaşlar buna. 95'lik 1.3 Multijet motor var arkadaşlar bunun üstünde. 795 bin lira bu? Tamam, 790 yani 800 bin lira otopazarına çekebiliriz. Bizim Türkiye'nin zaten yerli ve milli arabası, en çok tutulan arabası Egea. Şu an dün hatta ben Fiat bayine gittim arkadaşlar. Egea yok. Özellikle şey yapın, gidin sorun, Egea yok. Pazarlıkta olanlara da teşhirler var. Olanlara da pazarlık etmiyor, 10 bin lira. O da usulen diyor. 10 bin lira düşüyor bayi. Dün gittim daha.
Şöyle göstereyim.
Eksper raporu var abi kurumsal firmadan.
Tamam.
Dilediği yere götürüp.
Ya ne dediyse o çıkar arkadaşlar bu arabadan, emin olun. Emin olun bu arabadan ne dediyse o çıkacak beyler. 141.709 kilometrede diyor arkadaşlar. Evet. Araba bu işte. Buna da arkadaşlar 800 bin otopazarına çektik. 795 diyor. Eksi artı 10-20 olur artık. Ne yapayım 800 bin liraya bulabileceğim mi? Bu araba. Numarasını son kez göstereyim size beyler. Oradan da ben kaçayım. Aha araba bu. Arkadaşlar burada bir tane 800 bin liraya alınabilecek Power Shift şanzımanlı 1.6 titanyum TVCT motor çıkar üstünden 125 beygirdir beyler bu araba. Evet, şimdi bakalım. Boya değişen nerelerde?
Kaput sök tak boyalı, harici boya yok.
Kaput sektak boyalı, harici boya yok. Bakalım otomatik şanzıman Power Shift'tir beyler bu araba, haberiniz olsun. Çift kavramalı. Kavramasında bir şey var mı? Vites geçişinde hiç vurma, tıkırtı, siseleme, salkılama. Numarası burada yazıyor beyler. Buradan arayabilirsiniz bu arabayı arkadaşlar. Tamam mıdır? İçinim içinde göstereyim size şu şekilde. Acelem var artık, 800 bin liralık otopazarının sonuna geldik. Her şeyine. Dümdüz 800 mü bu? Dümdüz 800 bin lira arkadaşlar. Otomatik vites Focus MK3 beyler, dümdüz 800 bin lira diyor. Tamam mıdır? Aha arabada bu şekilde arkadaşlar. Sağını solunu bir göstereyim size ben. Oradan da gideyim. 800 alınacak arabalar serisinde.
Gitme.
Aha numarasını göstereyim arkadaşlar size. Tamam mıdır? Dümdüze 800 bin lira. Abi burada 800 bin liraya bir tane Focus MK3 var.
Hata
Tamam mı arkadaşlar? Abi bu manuel mi?
17.
Manuel. 1.6 TDCi mi? Dizel.
Yok, hatasız.
Titanyum hatasız konuşan paket 800 bin liraya arkadaşlar. Abi boya değişen nerelerde var?
4 parça sağda boya var, geri kalan hatasız.
4 parça sağda boya var. Geri kalanı hatasız diyor arkadaşlar. Göstereceğim abi dur. Sedan kasa arkadaşlar. Hatchback değil bu. Sedan kasa 800 bin liraya. Tamam. Pazarlıksız 800 bin lira arkadaşlar. 110'luk değil mi abi bu? 115'lik pardon, 110'luk diyorum. Focus 3. Ayrıca şöyle yapacağım abi. Koltuklarında falan deforme şu bu yok arkadaşlar. Evet.
Numarayı ben buraya koyuyorum.
Ver abi. Dur şu arka koltuklarını falan da bir çekeyim ben bu arabanın.
Yırtık, yanık, sökük yok. Arabanın ön takım, ön diskler, fren, ön fren balataları, arka fren balataları yeni sıfır komple.
Tamam abi. Şimdi beyler içinde göstereyim şöyle size.
233.974 kilometrede bu araba. Alın arkadaşlar. Şimdi size numarasını da çektim. Buradan bu numaradan arayabilirsiniz beyler. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. 800 bin liraya alınacak arabalarda çektim hepsini. Kendinize iyi bakın beyler. Burada da Focus 3 var. 800 bin lira düz fiyat. Evet beyler, 800 bin lira otopazarı bitmiş bulunmakta. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.